Bu videoda ilaç endüstrisinin doğal tıbbı nasıl silip süpürdüğünden söz edeceğiz. Bu konu gerçekten ilgi çekici. Çünkü bugün anlatacaklarımın tamamı bin dokuz yüz yirmi altıda yazılmış şu tek kitaba dayanıyor. Bu kitabın adı Wood ve Lawall tarafından yazılan United States Dispensatory. Amerika Birleşik Devletleri İlaç Rehberi. Bu yirmi birinci baskıdır. iki bin dört yüzün üzerinde sayfadan oluşur. Eczacılığın adeta el kitabı kabul edilir. bin dokuz yüz yirmi altıda Amerikan tıbbı için en yetkin ve en kapsamlı başvuru kaynağıydı. O dönemde tedavilerin yüzde yetmiş beşi bitkiler, hayvansal özütler ve mineraller gibi doğal kaynaklara dayanıyordu. bin dokuz yüz yirmi altıda ilaçların yalnızca yüzde yirmi beşi petrolden türetilmiş sentetik maddelerden yapılıyordu. Birazdan sizi şaşırtacak yirmi doğal tedaviyi paylaşacağım. Bugün sık sık önerdiğim bu yöntemler bin dokuz yüz yirmi altıda aslında ana akım tıbbın parçasıydı. O zamandan beri doğal ilaçlardan sentetiklere kademeli bir geçiş yaşandı. Nitekim bin dokuz yüz kırk üç tarihli yirmi ikinci baskıda bu oran değişti. Tedavilerin yalnızca yüzde ellisi doğal, diğer yarısı ise sentetikti. bin dokuz yüz elli beşteki yirmi beşinci baskıya geldiğimizde çözümlerin yalnızca yüzde yirmi beşi doğal kalmış, yüzde yetmiş beşi ise petrolden türetilmiş sentetik ilaçlara dönüşmüştü. Şimdi büyük ilaç şirketlerinin hırsı ya da Rockefeller ve Carnegie ailelerinin birlikte hazırladığı tıp okullarına nüfuz eden ve tıbbı farmakoloji eksenine kaydıran Flexner raporunun ayrıntılarına çok girmeyeceğim. O konunun detayına girmek istemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Tarih pek çok konuda kendini tekrar eder. Başlangıçta iyi gider, sonra yavaş yavaş başka şeylerin etkisi altına girer. Yüzlerce tanıdan bugün binlerce tanıya ve binlerce tedaviye, bir de birbirinden kopuk pek çok uzmanlık alanına geçtik, değil mi? Örneğin sindirim sorununuz için gastroenteroloğa gidiyorsunuz, test yapılıyor ve ülseriniz olduğu söyleniyor. Size tanı konuyor, tedavi yazılıyor. Eczaneden ilacı alıyorsunuz ve bir süre sonra kontrole çağrılıyorsunuz. Bu arada doğal çözümlerle ilaçlar arasında büyük fark var. Zira ilaçlar gerçekten güçlüdür. Ancak ilaçlar çoğu zaman tek bir şeyi, mesela tek bir enzimi baskılar. Doğal ürünler ise çok daha fazla sürece etki eder. Evet, o kadar güçlü değillerdir fakat birden çok şeyi aynı anda yaparlar. Tıbbın ilerlemesi dediğimiz bir kavram var. Ve bazen insanlar bu ilerlemeyi daha bilgece bir durum sanıyor. Peki gerçekten öyle mi?
Geçmişin birikimini değersizleştiriyoruz. O eski kafa diye bakıyoruz. Bilim artık burada diyoruz. Daha çok veri, daha çok tıbbi gelişme var. Eski olan her şeyi de halk hikayesi, yılan yağı satıcılığı, şarlatanlık gibi görüyoruz. Aynı zamanda pek çok ilaç bu doğal çözümlerden türetilmiş ya da onlara göre modellenmiştir. Gerçekten daha bilgece bir yöne mi gidiyoruz, yoksa bilgeliğe sırt mı çeviriyoruz? Yüzlerce, hatta binlerce yıldır var olan, zamanın sınavından geçmiş bu doğal çözümler dururken. Sık sık şu itirazı duyuyorum. Ama o doğal yöntemle ilgili araştırma yok. Peki ortada para yoksa araştırmayı kim finanse edecek? Tüm araştırmaların yüzde sekseni büyük ilaç şirketleri tarafından finanse ediliyor. İlaçlar veya tıbbi işlemlerden kaynaklanan yan etkiler için iatrojenik hastalıklar denilen bir tablo ortaya çıkarıyorlar. Bazı durumlarda polifarmasi dediğimiz bir durum var. Özellikle huzur evleri veya bakım evlerindeki kişiler kırk farklı ilacı aynı anda kullanabiliyor. Ve benim en büyük sorunlarımdan biri yaşam tarzı değişikliklerinin göz ardı edilmesi. Ne yediğinize bakmıyorlar, uykunuza bakmıyorlar, stres düzeyinize bakmıyorlar, mikrobiyotanıza bakmıyorlar. Yeme ve atıştırma sıklığınıza ve sorunun kök nedenini daha çok etkileyen tüm bu diğer unsurlara bakmıyorlar. Bunun yerine zamanla ortaya çıkan geç dönem işlev bozukluğuna odaklanıyorlar ve sonra onu tedavi ediyorlar. Her yıl taramalar yapabilirler ve bu işlev bozukluğunu saptadıkları anda tedaviye başlarlar. Ne yazık ki sağlık hizmetlerinde önleyici yaklaşım pek yaygın değil. Tam açıklıkla söyleyeyim, ben takviye ürünler de satıyorum. Bu yüzden geçmişte, evet, Doktor Berg, amaç para kazanmak diyenlerin eleştirilerine maruz kaldım. Bir sürü takviye satıyorsun, bu yüzden bunları anlatıyorsun, diyorlar. Benim yanıtım şu, takviye sektörünün büyük bölümünün büyük ilaç şirketleri tarafından kontrol edildiğinin farkında mısınız? Vitamin şirketlerinin yanı sıra büyük gıda şirketleri, abur cubur endüstrisi ve kimya firmaları da onların elinde. Bana göre kalite pek de iç açıcı değil. Dünyada en çok satan takviyeye bakın. Büyük ilaç şirketlerine aittir. Bu da One a Day ürünüdür. İlk içerik kalsiyum karbonattır. Bu bildiğiniz kireç taşıdır. Ve şunu bilmelisiniz. İlk sıradaki içerik genellikle ürünün büyük kısmını oluşturur. Şişeyi elinize aldığınızda bile kalsiyum karbonat miktarı yüzünden ağırlığını hissedersiniz. Ayrıca içinde maltodekstrin, gıda boyaları, aromalar gibi sentetikler ve dolgu maddeleri bulunur. Dolayısıyla en azından kendi ürünlerimin içeriğine gerçekten önem veriyorum ve içinde maltodekstrin olmamasına dikkat ediyorum.
Kullanılan içeriklerin nitelikli olmasına özen gösteriyorum. Sık duyduğum başka bir iddia da şu: takviyeler, ilaçlar gibi F D A tarafından denetlenmiyor. Bunun nedeni takviyelerin ve vitaminlerin ilaç olmamasıdır. Bu gerçekten iyi bir kıyas değil. İlaçları doğal ürünlerle eşitlemeye çalışıyorsanız aynı kategoriye girmezler. Bu, üretici pazarının eczane ile aynı şey olduğunu söylemek gibidir. Öyle değildir. Arada çok büyük fark vardır. İlaçların yan etkileri vitamin, mineral ve takviyelerin yan etkilerinden katbekat fazladır. Pekala, bu kitapla ilgili girişim bu kadardı. Şimdi bin dokuz yüz yirmi altıda kullanılan tedavilere bakalım. Bunlar sizi şaşırtacak, bir göz atın. O zamanlar hekimlerin sık kullandığı bir yöntem morina balığı karaciğeri yağıydı. Cod liver oil. Tüberkülozu baskılamak için de morina karaciğeri yağını kullanırlardı. Yani tüberküloz enfeksiyonunuz varsa başvurdukları seçeneklerden biri bu yağ olurdu. Morina karaciğeri yağı romatoid artritte de kullanılırdı. Ve artık nedenini biliyoruz. Doğal bir antiinflamatuar olan omega üç yağ asitleri, özellikle de E P A, yüksek düzeydedir. Vücudun farklı bölgelerinde görülen küçük seyirmeler ve spazmlarla seyreden tetaniyi gidermeye yardımcı olmak için kalsiyum tuzlarıyla birlikte de kullanırlardı. Sinir ağrısında da muhtemelen antiinflamatuar etkisi nedeniyle tercih edilirdi. İkinci maddeye geçelim, muskat yağı. Bu yağ bazı psikotik sorunlar için kullanılırdı. Gerçek sentetik narkotikler devreye girene kadar fiilen narkotik kabul edilirdi. üç numara, zeytinyağı, kabızlığı olan kişilerde hafif bir müshil olarak kullanılırdı. Safra taşları için zeytinyağı da kullanırlardı. Bir yandan bu akıllıcaydı. Çünkü yağ tükettiğinizde safra salgısı artar ve safra taşın çözünmesine yardımcı olur. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Safranın akış yolunu tıkayan büyük bir taş zaten varsa daha fazla safra salınımı geri basınç oluşturabilir. dört numara, çam iğnesi yağı akciğerlerdeki balgamı atmak için kullanılırdı. Kaynar suya birkaç damla damlatıp buharını solurlar, kronik bronşite iyi gelmesi için uygularlardı. beş numara, Hint yağı. Bu, benim de düzenli olarak önerdiğim bir yöntemdir. Hint yağını, kalın bağırsağın pompalama hareketini artırdığı için hafif bir müshil olarak kullanırlardı. Buna peristaltizm denir. Ayrıca dermatit ve çeşitli cilt problemleri için haricen de uygularlardı. altı numara, sandal ağacı yağı. Bel soğukluğu, bronşit ve mesane enfeksiyonlarında kullanılırdı. Çünkü mesanede E. coli ve salmonellayı azalttığı düşünülürdü. yedi numara, sassafras yağı. Kök birasının yapımında kullanılan maddedir. Ancak kök haliyle oldukça iyi bir antiseptiktir. Özellikle kanal tedavilerinde kullanılmış, bu nedenle antibakteriyel etkisi olduğu kabul edilmiştir. sekiz numara, betain hidroklorür. Bunu listede görmek beni şaşırttı ama aslında çok da değil. Çünkü eskiden kullanılan bir yöntem olduğunu biliyordum. Mideyi asitleştirdiği için şişkinlik, hazımsızlık, reflü ve mide yanması gibi durumlarda öneririm.
Mide hidroklorik asidinin öncülüdür ve mikropların yok edilmesine de yardımcı olabilir. Ancak bin dokuz yüz yirmilerde hazımsızlık ve mide sorunlarına yardımcı olmak için kullanırlardı. Ve sonra dokuz numara pepsin. Bu bir enzimdir. Sindirim sorunları için bunu kullanırlardı. Bir not olarak bu enzim, enzimler pH'ye bağlı olduğundan mideniz yeterince asidik değilse çalışmaz. Çoğu zaman bazı enzimler ortam daha alkali olduğunda aktifleşir. Bu enzim ise mideniz güçlü biçimde asidik olduğunda proteinleri parçalamanıza yardımcı olmak üzere aktifleşir. on numara Lugol iyodu. Bunun tıpta bazı cerrahi hazırlıklarda hala kullanıldığını düşünüyorum. Eskiden başka durumlarda da kullanılırdı. Hipotiroid durumlarında ve tiroidi radyasyona karşı korumak amacıyla da kullanılırdı. Çünkü radyasyona maruz kaldıysanız, tiroid bezinin zarar görmesini önlemek için iyot almak gerekir. on bir numara magnezyum sülfat. Bu İngiliz tuzu olarak bilinir. Düşünün, bin dokuz yüz yirmilerde bu bir tedavi olarak kullanılıyordu. Oldukça ilginç. İnsanları rahatlatmak, uykuya yardımcı olmak ve kaygıyı azaltmak için kullanılırdı. Ağrı kesici olarak da kullanılırdı. Depresyon için de uygulanırdı. Bu tür yöntemlerde hoşuma giden noktalardan biri, yan etkilerinin çok az olmasıdır. Elbette günümüzde yerini pek çok farklı ilaca bırakmıştır. Ve sonra on iki numaraya geliyoruz. Kalsiyum klorür. Bu, vücudu asitleştirmeye yardımcı olan bir maddedir. Vücut fazla alkalikse, kişide kaşıntı eğilimi görülebilir, alerjiler ortaya çıkabilir ya da astım tetiklenebilir. Vücudun fazla alkalik olmasının esas nedenini düzeltene kadar bu belirtileri azaltmak için vücudu asitleştirmenin iyi bir yoludur. Bir not olarak bu durumlar için genellikle magnezyum öneririm. Ancak kalsiyumu asidik bir ortamda kullandığınızda bazen kas spazmının gevşemesine de yardımcı olabilir. Pekala. on üç numara. Anemi için karaciğer ekstresi. Çünkü demir ve B on iki açısından çok zengindir. Ayrıca diğer kofaktörlerin hepsini tek pakette sunar. Şimdi günümüzde ne sunduklarına bir bakın. Sentetik B on iki veriyorlar. Biyo yararlanımı neredeyse olmayan demir türleri veriyorlar. Oysa anemi ve karaciğer ekstresi dediğimizde hem demirden söz ediyoruz ve anemiyi gerçekten ele alabilen çok daha iyi bir B on iki formundan. Ve sonra on dört numara metilen mavisi, bu da çok önemli. Bu, geliştirilen ilk sentetik ilaçlardan biriydi. Bu sentetik bir boyadır. Ancak günümüzde üretilen boyalardan oldukça farklıdır. Yapısal olarak tamamen başkadır. Bu konuda son derece fazla araştırma vardır. O dönemde tümörleri küçültmek için kullanırlardı. Menenjit için de kullanırlardı. Mesane enfeksiyonlarında kullanırlardı. Bel soğukluğu için de kullanırlardı. Görünüşe göre bugünlerde yeniden gündeme geliyor ve pek çok kişi kullanıyor.
Metilen mavisi mitokondri işlevine destek olma eğilimindedir. Dolayısıyla pek çok kronik hastalığın arkasında yer alan bir mitokondri hasarı varsa, metilen mavisi devreye girip daha verimli çalışmasına yardımcı olabilir. on beş numara. Lityum karbonat. Bu uzun süredir kullanılan bir maddedir. Bipolar bozuklukta hala kullanılır. Ama eskiden lityumlu kaplıcalar vardı. İnsanlar oraya gider, lityum içeren bu suda banyo yapar ve kendilerini daha rahatlamış hissederlerdi. Hatta Lithiated Lemon Lime Soda adlı lityumlu bir içecek bile üretildi. Bununla ilgili çeşitli sloganlar da vardı. Huysuzun acısını alır gibi. Çünkü anlaşılan düşük doz, lityum, kaygı ve depresyona gerçekten yardımcı olabiliyordu. Ancak bin dokuz yüz kırk sekizde bu içeceklerdeki lityum yasaklandı. Böylece içeriğinden çıkarıldı. Ardından adı Seven Up olarak değiştirildi. Seven Up gazozu eskiden lityum içerirdi. Seven adının kaynağına dair çeşitli yorumlar vardır. Kimi, periyodik tabloda lityumun atom ağırlığının yedi olmasına bağlar. Kimileri de gazozdaki bileşen sayısından kaynaklandığını söyler. Ancak günümüzde pek çok kişi tıpta kullanılan lityum karbonata kıyasla çok daha düşük dozlarda, yaklaşık yüzde biri kadar kullanılan lityum orotat tercih ediyor. Bu yüzden insanlar modlarını yükseltmek için lityum alır. on altı numara. Glauber tuzu, müshil olarak kullanılır, vücudunuzdaki toksinleri arındırmaya yardımcı olur. Ve on yedi numara, elbette D vitamini. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli eski bir tıp kitabım var. Bazı otoimmün durumlarda iki yüz seksen bin uluslararası birim D üç vitamini kullanıldığından söz ediyor. Evet, doğru duydunuz. Sonraki baskıda ise bu yaklaşık altı yüz I U seviyesine kadar indirildi. Şahsen D vitamini konusunda ciddi bir baskılanma olduğunu düşünüyorum ve D vitamininin ne kadar çok şey için önemli olduğunu düşündüğünüzde çoğu kişinin yalnızca düzeylerini korumak için bile günde en az altı bin ila on bin I U alması gerektiğine inanıyorum. D vitamini moralinizi yükseltmeye yardımcı olur. D vitamini bağışıklık sisteminizin adeta her parçası için gereklidir. D vitamini bacaklara ve pelvise yansıyabilen bel ağrısına iyi gelir. Ayrıca hamile kadınlarda ve küçük bebeklerde çeşitli diş şekil bozuklukları ile yapısal sorunların önlenmesinde hayati öneme sahiptir. on sekiz numaraya geçelim. Koloidal gümüş. Şimdi bir uyarı yapmak istiyorum. Koloidal gümüşle ilgili videolarımın hepsi kaldırıldı, ben de onları Rumble'a yükledim. Koloidal gümüş hakkında herhangi bir iddiada bulunamazsınız. Bu yüzden ben de herhangi bir iddiada bulunmuyorum. Yapacağım tek şey, koloidal gümüşle ilgili bu eski tıp kitabında yazanları size aktarmak. Bunu önermiyorum. Sadece okuduğumu aktaran bir aracıyım. Siz de açıp bakabilirsiniz. Ancak koloidal gümüş, yaraları gerçekten temizlemek için haricen kullanılan antibakteriyel bir madde olarak yaygın biçimde kullanılıyordu.
O zamanlar antibiyotiklerden önceydi. Bu yüzden doğal antibiyotik olarak kullanılırdı. Dolayısıyla elbette daha sonra antibiyotikler tarafından yerini aldı. Bugün artık hakkında çok konuşulmuyor ama o dönemde ana akım tıp tarafından kullanılıyordu. on dokuz numara aktif kömür. Gıda zehirlenmesi, gaz şikayeti ya da bir çeşit toksin alımı durumlarında kullanılırdı. Ve sonra yirmi numara niasin. Niasin, B üç vitaminidir ve trigliseritleri düşürüp H D L'yi artırabilen doğal seçeneklerden biridir. Yaşam süresini iyileştirme ve kardiyovasküler olayları azaltma üzerine kapsamlı araştırmalar mevcuttur. Niasin, bipolar bozukluk ve şizofreni gibi bazı psikiyatrik sorunlarda da kullanılmış, ayrıca mitokondrinizin yapı taşlarını oluşturması için bir öncül sağlamıştır. Bunun adı N A D, N A D, mitokondride enerji üretimine yardımcı olan bir bileşiktir ve bazı diğer ürünlere kıyasla çok daha düşük maliyetle bu desteği sağlar. Madem doğal yöntemlerden söz ettik, en sevdiğim doğal çözümlerden bazılarını anlattığım bir videom var. Şimdi izlemenizi özellikle tavsiye ederim. Şuraya bırakıyorum. Göz atın.